Herkese merhaba, ben Şafak Sinan. Bundan 9 ay önce Emphair Saç Ekim Merkezi'nde saç ektirmiştim ve benden böyle bir video çekmemi istediler. Zaten ben de çok memnunum ve seve seve kabul ettim. Benim saç ekim maceram şu şekilde başladı. 2018'in Kasım ayında sanırım ben bir nöbet geçirdim. Yani öyle aniden. Ve bende beyin tümörü olduğu anlaşıldı. Sonra üniversite 2'ye gidiyorum o sırada. Ameliyat olmam gerekince hemen okulda da bırakmak zorunda kaldık. Sonra ameliyat oldum ve riski varmış ameliyatımın. Yani ölme tehlikem varmış %90. Ama bir şey olmadı, iyileştim. Ameliyattan sonra felç kaldım. 3-4 ay kadar fizik tedavide onda düzeldim ve okula geri döndüm. Yani bir senenin sonunda. Bu sefer de şey dediler bana, yani kemoterapi alman gerekiyor. Kemoterapi bir de radyoterapi. Kabul ettim, yani ne yapabilirim. Sonra saçlarım döküldü benim yarısı kadar. Kafamın yarısı yoktu yani, dökülmüşlerdi ve hiçbir şekilde çıkmadı zaten. Yani sarımsaklı şampuanlar denedim, sarımsak sürdüm, zeytinyağlı sabunlar, aklınıza gelebilecek her şeyi denedim. Hiçbir şekilde çıkmadı. Doktorum da zaten çıkmaz dedi yani. Ölmüş dedi kökler. Anca ektirirsen çıkar. Onun için de erken dedi. Ben 3 sene kadar falan bekledim. O sürede şapka takıyorum ve bandana takıyorum ve çok sıkılıyorum yani. Uzatmayı çok seviyordum saçlarımı. Hiçbir şekilde uzatamıyorum. Uzattım bir kere zaten. Orası hiçbir şekilde kapanmıyor. Yani buradakileri oraya attırırım, attırırım falan dedim de hiç öyle bir şey olmadı yani. Çok kötü bir şeydi. Topik falan kullandım. O da rüzgarda falan uçuyor biliyorsunuz. Sonra 3 yılın sonunda doktora gittiğimde doktorum bana tamam artık ektirebilirsin dediler istersen. Ben de hemen tabii çok sevindim. İnternetten araştırmaya başlıyorum. Zaten hep bakıyordum. Emphair'in videolarına çok denk geldim ve YouTuber'lar falan hep orada ektirmiş. Çok da videolar da vardı. Direkt o videolardan sonra güvendim zaten ben yani o ortamı falan görünce. Zaten nitekim de öyle oldu yani. Gittiğimde çok macera gibi yani. İstanbul'a biz sabah Lüleburgazlıyız. 7 aracıyla gittik ve sabah karşı 6'da döndük evimize ama bir gün içinde bitmiş oldu işlem ve çok da eğlenceli geçti açıkçası yani. Hep muhabbet, sohbet içindeydi. Aklıma gelen her şeyi sordum. Doktorumuz da sağ olsun her şeyi cevapladılar. Emeği geçen saçımı ekerken bütün herkese yani çok teşekkür ederim bu vesileyle de. İşte saç ektirdikten sonra yani iyileşme süreci çok önemli ve ben bunu çok iyi atlattığımı düşünüyorum zaten. Çevremde gören herkes aa saçların ne güzel çıkmış falan diyorlar. Ben de ektirdim yani diyorum. Hiç inanmıyor bile istemiyorlar. Hiç ekilmiş gibi durmuyor diyorlardı. Bu da benim çok hoşuma gidiyordu açıkçası ve benim için önemli değil zaten. Ektirdiğimde ektirmiş de olabilirim. Öyle de söyleyebilirdim. Ben utanmam hiçbir şeyden yani. Bu ameliyattan sonra zaten her şey olabilir gibi geliyor bana hayatta. Sonra şimdi şu an çok iyi gidiyor saçlarım yani. Ben bile çok şaşırdım. Bazı bölgeler tutmaz demişlerdi yani büyük ihtimal. Buna rağmen çoğu yer tuttu yani. Onu çok sevindim ben de. Şu an gayet kendime güvenim de geldi. Yani düğünlerde ya da ciddi ortamlarda şapka takmam gerekiyordu. Çünkü saçlarımın o bölgesi yoktu yani. Ve bu beni çok etkiliyordu yani. Psikolojik olarak herhalde. Saçlarımı sürekli kazıtıyordum. Kafatasında da bir yamukluk var ameliyattan dolayı. O kazıtsam da şapka takıyordum. Çünkü yamukluk belli oluyordu. Bu tabii benim sosyal hayatımı da etkiliyordu. Yani her yerde şapka takıyorum. Ya şapka takamadığım zaman bandana takıyorum falan filan.
Ama artık saç ektirdiğim günden beri şu bandana ile şapkayı falan hayatımdan çıkardım. Ve çok mutluyum yani. Artık uzatmaya da başladım. Herkese tavsiye ederim. Yani benim hayatımda çok şey değiştirdi. Kendime güvenim geldi. Özgüvene sahip oldum. Yani ameliyattan sonra zaten ben diyordum ki yani her şey olabilir hayatta ama herkes de diyordu "Aa, saçını mı takıyorsun, o kadar şey geçirdin falan" da insan takıyor evet yani. Saç da önemli. Yani kimsenin acısını küçümsemeyin yani bence. Herkesin kendine göre şeyleri var yani takıntıları var. Saç da bunlardan en önemli olanı bence. Çünkü saç insanı çok değiştiriyor gerçekten. Ben buna şahit oldum yani. Siz de şahit olacaksınız Emphair'ı tercih ederseniz.